Evet canlarım, hepinize hayırlı mutlu günler, günaydınlar. Ben daha yeni kalktım çünkü yeni hemen yüzümü gözümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım, üstümü başımı giyindim. Sercan yavrum o da uyuyamadı çünkü ta Ankara'dayken biz anlaşmıştık. Benim şu şeyim hesaplandı zaten. Bu vergi işine koşturacaktık. Şu anda güneş de gözüme geliyor. Şu an vergi işine koşturmaya gidiyoruz. Bir miktarını vereceğiz. Bir miktarını da şey yapacağız. Bir miktarını vereceğiz. Sonra oraya dilekçe vereceğiz. Gerisini veremiyoruz diye. Bak, <laughs> oy Allah'ım. İyi tamam. Gerisini veremiyoruz diye şimdilik hemen toplu olarak veremiyoruz diye. Dilekçe verip geri kalanını taksit böldüreceğiz. Taksit yaptıracağız. Ama taksit bir gün bile zamanından atlamayacakmış. Bir gün bile atladığında çok hemen işleme giriyormuş. Vergi dairesi yani şey. Şu anda ben çocuk beni aradı ya, nasıl hazırlandığımı bilmeyeyim daha. Koştura koştura. Şimdi bankaya geçti o. Oradan para alacak. Biraz kredi çekecek çocuğum. Ondan sonra biraz da Allah razı olsun. Ufak tefek gönderen şeyler biriktiyse oraya bilmiyorum kaç lira, en az 6-7 bin lira birikmiş olabilir. 100, 150, 200 öyle şey gönderiliyordu. Onlar toplanıp çocuk da şey yapacak. Uyku uyuyamadım bu gece, şişti hep yüzüm gözüm. Çünkü neden uyku uyuyamadım? Gece gece hep düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Sonra birden kalbim duracak gibi kalkıyorum. Nefes de alamayayım sonra. Şimdi hüdüklü uyudum, hep şeyli uyudum, böyle sıkıntılı uyudum. Ne olacak, ne gidecek yani bugün. Şimdi aha gidelim haydi de çocuk bankadan kredini çekip beni bekliyor. Gidelim. Dediğim gibi ne yaptık gelince anlatırız. Hadi öpüyorum sizlere. Anam çocuk bekliyor. Ben de yarım saat oldu aldım da bekleyeyim hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah sen hayırlısını et ya Rabbi. Güzel günler göster. Yolunda koy, her şey yolunda gitsin. Çorap söküğü gibi gitsin ya Rabbi. Cümlemizin işi. Şu an önce benimkinin işi. Sonra hepimizin işi. Ama bugün benim işim önemli çünkü. Çok önemli. Haydi haydi haydi. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, ya Allah, ya Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ha, oğlum beni bekliyor daha. Yavrum benim kredi çekti. Bankadan geldi buraya. Ondan sonra vergi dairemize gidiyoruz. Allah'ın izniyle inşallah iyi olacak her şey. İnşallah taksit çözümünü bağlatacağım inşallah. Evet canlarım. Biz ne yapmışız? Ey gidi. Gene olmadı. Alamıyoruz dedi. Elimizdeki parayı veremiyoruz. Çünkü şundan alamıyoruz dedi. Sercan, biz ne işi yapmışız da alamadılar parayı? Biz daha önce ne yapmışız?
Pişmanlıkla verildiği için 2023. Şimdi onlar yeniden yapılandırıldı.
Pişmanlıkla verilmiş.
Aha. Yeniden yapılandırıp ona göre ödeme yapacağız.
Ona göre ödeme yapacakmışız. Numaramızı verdik. Sercan numarasını verdi, aldılar. Ne zaman müsaitse gelip onlar müsaitse gelip bizi çağıracaklar. Allah'ım, elimdeki parayla alamıyoruz diyor. O pişmanlığı ne zaman? Ulan oğlum biz ne zaman pişmanlık yaptık ki?
2023 yılının
Pişmanlık mı yapmıştık?
tabii yani o şey gelmesin diye, aynı böyle yazı gelmesin diye pişmanlıkla verildi.
Ha, yazı gelmesin pişmanlık vermişiz.
Onlar 2022'nin verildiği için 2023'te verilmesi gerekiyor.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse Sercan anlıyor ya. Ben anlamıyorum yavrum. Canlarım Sercan anlıyor. Allah razı olsun yavrum da. Sabahın erken saatinde kalktı geldi. Bugünlük izni var zaten. Yarın işe başlıyor. Evet geldik. Birazdan annemin yanına geçeceğim. Meleğin yanına geçeceğim. Anam canlarım. Gene geldik eve de. Geldim eve. Olmadı kız ya. Bu ne oldu ben bilmiyorum arkadaş. İnsan Parasıyla da işini beceremiyor. Bu nasıl bir şey? Allah'ım ya Rabbim. Biz nasıl onu öyle ne zaman öyle yapmışız? Hani yeniden yapılandırma yapmadık ki biz, nasıl olmuş öyle? Aklım almıyor. Geldim eve. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Ben bekleyeyim bekliyorum. Azıcık havaya doğru uzandım. Bu şekilde gene karşısına çıkayım anlatayım size diye. Sercan beni arasın diye. Bekliyorum, bekliyorum. Yok bacım. Hani onlara telefon numarası verdik. Dedi ki bugün olmaz bu. Bu yeniden değişecekti. Sercan anlattı yani benim aklım ermiyor değil mi ya? Çocuğum benim elim kolum aklım ermiyor benim böyle bir şeye. Benim bağ bırakılsa var ya ben belki de açlıktan geberirim. Hani <laughs> bu şeyleri hiç bilemiyorum ben. Bak aha geldi görüyor musun bak. Arkadaş telefon numaranızı dedi verin. Bu bugün olmaz dedi. Hani bir ara olursa eğer dedi telefon numaranızı verin sizi ararız. Ve bu sefer mecbur bu yarına kaldı. Şu ana kadar bekliyoruz. Hiç herhangi bir arayan yok. Soran yok. En sonunda dedim ki bari son sözümü şey yapayım. Söyleyeyim de kapatayım dedim. Yemeklerim vardı zaten. Birazdan yemeklerimi ısıtır yerim. Oy. Gelirken şeyden simit falan almıştım. Açma falan ondan yedim. Bu sıkıntılardan gümbürtüye gidiyor işte. Benim diyet miyet. Ayağımı da ağrı vuruyor. İşte gümbürtüye gidiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi <clears throat> orayı çözmeye çalışıyoruz işte. Bağkur'u. Şöyle dedi. 92 bin lira vakti geçmiş paranız var. Vakti geçmiş. Bize o zaman demişti ki toplu para getirin. O Sercan o zaman şey yapmıştı, biz bu vergi muaf yaptırmaya gittiğimizde hani gelecek zaman için vergi muaf, o da hep indirdi. Hiç para gelmiyor şeye. AdSense'e yani YouTube'a hiç para gelmiyor. Videoya niye para vermiyor? Niye bu kadar azaldı bilmiyorum. Herhalde yeni anlaşma yapacaklar, reklam anlaşmaları da ondandır. Çünkü sene sonu bitti. Az veriyor.
Her video 3-4 dolar veriyor. Böyle bir şey de ev geçinir mi? Hem de borç vereceğim. <clears throat> Sercan şey çekti bankadan. Kredi çekti. O zaman hani daha önce çekmişti de bize söylenmişti ya orada. Demişti ki şu an hiç para vermeyin. Ocak ayına girdiğimizde hani yeni yıla girdiğimizde gelirsiniz yapılandırırız demişti. Oysa onlar kendi kafasına bir şeyler yapmışlar. Bilmiyorum, o bir daha çözülmesi gerekiyormuş. Hiçbir şey anlamadım bu işten. Biz elimizde parayla gittik. Allah razı olsun. Allah ne muratları varsa versin. Gelen para 10.300 mü ne olmuş? Allah razı olsun. Bu gene hatırlatayım. Toplamı Bağkur'la oranın toplamı 335 bin. 35 bin TL. <sighs> Biraz Sercan çekti. Biraz bana orada bankada biriken vardı. Az buçuk herkes gönlünden kopanı göndermiş. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Nasıl yalvarayım Allah'ıma. Ağlıyorum böyle. Hani çok duygulanıyorum. Sercan da çekti. Götürdük. Elimizde para var arkadaş. Adamlar hani bir miktarını verip de gerisini taksit yapacağız ya. Hani daha önce bize demişlerdi ya hani evin varsa üzerine araban varsa ya da bankada param varsa ancak taksit yaparız demişlerdi o zaman. Hiç 5 kuruşumuz yoktu elimizde o zaman. Hatta o zaman Sercan şey çekmişti. Onu tekrar geri vermek zorunda kalmıştı. Çünkü neden geri vermek zorunda kalmıştı? Şu an değil şeyde gelin demişti. Ocağın 15'inde gelin demişti. Biz şimdi 15'inde gittik. Ocağın 15'indeyiz bugün. Günlerden pazartesi. Gittik. Siz dedi bunu şey yaptırmışsınız, bir şey yaptırmışsınız dedi. Bu çözülecek dedi. Gene geri döndük. Numaranızı bize bırakın dedi. Telefon numaranızı ararız biz sen dedi. Ben de Sercan'a telefon açtım geldikten sonra oğlum onlar bizi aramaz dedim. Onlar bizim işimizle uğraşmaz. Biz yarın gene gidelim dedim. Tamam dedi. Geri döndük. İşler niye böyle gidiyor ya? Ben diyor o parayı alamam diyor. Hani üstünden o şeyi kaldırmadan. Yapılandırma mı yapmışız, bir şey yapmışız. O kaldırmadan ben onu alamam diyor. Üstünden o kalkacakmış. Sercan anlattı ya ben unuttum. O kalkacakmış ondan sonra. Kendi anlattığımı şu an ben bile anlamıyorum ki. Yani şu an sadece çaresizim.
Allah sen yardım eyle ya Rabbim ya Resulüm ya. En azından diyorum ya, bir miktarını verseydim, gerisini taksit yapsaydım ne vereceğimi bilirdim ayda. Ne vereceğimi bilirdim. Günden güne o üstüne bir daha koyuyor, üstüne bir daha koyuyor. Yani yara ha bu kadarcıkken ha bu kadar açılıyor. Yara açılıyor yani sürekli. Biri diyor bir tarafa gidiyoruz, biri diyor ki bir bölüme gidiyoruz. O oraya sevk ediyor bizi, o oraya sevk ediyor. Bir bölüme gidiyoruz, o bölüm diyor ki ancak Mart'ta yapılandırılır diyor. Bir bölüm diyor ki bunun üzerinde şey var, bunu kaldırın diyor. Müdüre gidiyoruz, müdür diyor ki onlar, yani müdür hiç bilmiyor. Hani onlar bunu hallettiler mi diyor. Neyi hallettiklerini biz ne anlatacağız? Onlar ne anlıyor? Yemin ederim şu YouTube'un vergi konusunda bilgileri yok. Gerçek bir dükkan gibi de değil bu. Hani tamam dükkan gibi vergi şeyi var ama bu hesap hareketlerinden dolayı çıkıyor ortaya. Yani hesap hareketleri ellerinde. Bütün bankanın hesap hareketlerini götürmüştüm ellerinde. Ona göre bakıyorlar. Hani senin bana vergi levhası verildi ama bir dükkan değil, sadece hesap hareketlerinden bakabiliyorlar, anlayabiliyorlar. Borcun <clears throat> ney olduğunu. Ya bir dükkanım olsaydı bundan daha iyi işlerdi ya. Hani işlerimi daha iyi yoluna götürürdüm bundan. Allah sen yardım eyle ya Rabbim ya. Allah ne olur kusura bakmayın. Sizlerle dertleşeyim artık, gerçekten sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Korkuyorum hasta olurum. Yollarda soğuk. Ayağımın altı kayıyor, haberim yok. Zannettim ki başım döndü de kayıyor. Evde bazen tansiyonum düşüyor. Düşüyor mu çıkıyor mu bilmiyorum ben. Genelde düşer. Ayağımın altı kayıyor. Bazen de deprem korkusundan kalma ta İstanbul'dan. Bazen ayağımın altı yerden kayıyor. Evin içinde. Öyle zannettim. Oysa yere bir baktım ki şeyin önünde benim kaymam, ben başım dönüyor de kayayım zannedeyim. Yerde kar var. Don var. Don olmuş. Biz de sabahın erken saatinde gittik ya. Dondan kayarmışım. En son anda baktım. Yerde don var, kar var. Ula dedim, benim başım dönmezmiş. Yer kayarmış dedim. Ondan sonra ben oralarda üşüteceğim. Deniz kenarı gidip geliyorum, gidip geliyorum. Ben aha 3 tane ilaca gördünüz 400 TL para verdim. 3 ilaca.
Ben şimdi Bağkur'um açılmadan, ben şimdi orayı halletmeden Bağkur'u açamayayım. Bağkur açılmadan Bağkur'un en azından şimdi orayı halledeceğim. Yarı toplu para vereceğim. Gerisini taksite bağlattıracağım. Vergi dairesinin de, maliyenin de. Ondan sonra şeye geçeceğim. Daha işim bitmiyor ki. Ondan sonra Bağkur'a geçeceğim. Bağkur'a da bir miktar vereceğim. Orayı da yapılandıracağım, taksitlendireceğim. Orayı da açacağım. Ondan sonra benim ancak hastane, doktor ilaçlarım yazılacak. Yani ben şimdi her şey cebimden. Kaldım ortada. Allah kimseye havale getirmesin. Oğlum da benimle çabalıyor. Ama bu şeyleri anlayamadım. Nasıl dönüyor? Bu şeyler nasıl? Ben baştan nasıl bu dikkat etmedim? Nasıl etmedim? Kafalarımı duvarlara vurasım geliyor. Nasıl etmedim? Nasıl etmedim? Nasıl etmedim? Nasıl? Nasıl? <coughs> Şimdi korkuyorum hasta olurum diye işte. Öksürüyorum. Öksürdükçe korkuyorum. Hastaneye gitsem bir sürü para. İlaç aldırsam bir sürü para. Çünkü sigortalı değilim şu an. Hiçbir şey değilim. Git gel git gel korkuyorum. Üşütürüm diye. Yollarda kaldık. Çocuğuma üzülüyorum. O da benimle uğraşıyor. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Ben tek başıma hiçbir şey yapamazdım. Ben hiçbir şeyim ben. O benim gerçekten elim kolum ya. Benim çocuğum gerçekten elim kolum. Aha yarın bir daha gideceğiz. Ya bu saat oldu aranmadık. Artık saat 4'ü geçti aramadık. Zaten 4:30 gibi 5'te kapatıyorlar. Ne dönecek daha? Yarın sabah bir daha gideceğiz. Olacak mı olmayacak mı bir daha bilmiyorum. Yani Allah dualar edeyim, dualar edeyim. Her şeyde de bir hayır vardır bilmiyorum. Ha bu konuda çok uğraştım. Çok. Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Elinde aldığın hani çocuğun çektiği kredi benim bankaya yatırılan hani IBAN'a koyulan az buçuk ondan bundan böyle gelmiş birikmiş ya, Allah razı olsun. Onlar da hiçbir işe yaramıyor işte şu an. Bak. Ama yarın halledeceğiz. Bak onu da geri çeviriyorlar ya. Para getiriyor sağda. Hepsini birden nasıl vereyim ben sana, getireyim de vereyim. 92 bin lira verilmesi gerekiyormuş. O bir kere şey girmiş. Cezaya girmiş. Verilmesi gerekiyor. Geri kalan para 122 bin lirada, bak 92 verilmesi gerekiyormuş. 122 bin lirada şu an cezasızmış. Onu gidip istediğin zaman yarı yarı götürebiliyormuşsun. Ama net 92 bin lira şu an gitmesi gerekiyormuş. Yoksa hep bile uğraştıracaklar bizi. Allah yardım et Allah. Allah sen yardım et Allah. Allah sen yardım. Allah çocuğuma çoluğuma, şu çocuğuma çok ver Allah. Elini dara getirme Allah. Benimle o koşturuyor Allah. Elini dara getirme Allah. Neyse canlarım. Anne olan bilir. Çaresiz kadının durumunu benim gibi çaresizler bilir. Çünkü aklım ermiyor, ne yapacağımı bilmeyeyim. Diyorum ya, devlet dairelerinde hiç işim olmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Benim çocuğum Allah'tan ki devlet işlerinden çok iyi anlıyor ki beni götürüyor oraya buraya ama çocuğun da elinden bugün bir şey gelmedi ki. Çünkü o ne yapsın? O elinden geleni yaptı çocuk. Benim için ne olur dua edin. Dua edin de şu işim yoluna girsin. Allah razı olsun hepinizden. Allah var ya, yaptığınız o yardımı, o yardımları Allah var ya gani gani bereketlerle önünüze getirsin. Gani gani çok versin Rabbim, gökten yağdırıp yerden yedirsin Allah. Şu an hele içim yanıyor, bu işim olmadı. Daha çok yalvarayım size. Hani daha çok böyle Allah'a yalvarayım ki Allah dara getirmesin elinize. Allah darlık, yokluk göstermesin. Allah bol, binlerce bol versin, bereket versin evinize, barkınıza Allah. Yoksa siz olmasaydınız, Sercan olmasaydı ben ne yapardım? Ben ne yapardım? Para bulup bir şey yapamazdım. Kenarda bir şeyim yok. Dükkanım buraya yani kapanırdı. El koyardı. El acımıyor adama, acımıyor. Acımıyor, el koyardı. Yani benim şeyime, hesabıma el koyarlardı. Çekemezdim işte. Ne kadar video çekersen çek para alamazdım. İyi ki varsınız. İyi ki benim oğlum da var. İyi ki benim oğlum da var. İyi ki varsınız. İşimi yolda koyamayınca da böyle canım sıkılıyor ya. Allah sen yardım et ya Rabbi. Allah sen yardım et Allah. Allah. Her şey gönlünüz olsun. Sizleri çok seviyorum. Hepinize.
Neyse hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah sen yardım et Allah. Benim için ne olur dua edin de böyle ya tereyağından kıl çeker gibi gitsin daha yürüsün. Rabbim yardım et. Rabbim aciz kullarına yardım et Rabbim. Yardım et. Sizlere çok öpüyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. İşte sıkıntı önceden vuruyor bana. Ne olacak, olmayacak mı, nasıl olacak böyle şey olayım ilk hazırlanırken böyle bir sıkıntı vuruyor, karnım ağrıyor, bir şeyler oluyor çocuk gibi. Hani okula giden çocuk okula gideceği zaman karnı ağrır yani. Geç kalacağı zaman karnı ağrır, geç kalırım diye. Benim önceden çocukken öyleydim, geç kalacağım diye karnım ağrırdı. Şimdi öyle oluyor, ben de öyle oluyor gene. Çünkü çok sıkış bir durumdayım. Hani çocuk yüreğim gibi yüreğim şu an bir kuş yüreği gibi sıkışıyor böyle. Şu işlerin bir yoluna girsin. Bir yoluna girsin. Değil mi? Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Bunca rahat rahat ev geçindirdiğim, o da rahat da değildi biliyorsunuz. Ucu ucuna yetiştiremiyordum. Bunca gelen para ha bu bir ay içinde beni ya ölümlerden ölüm beğen dedirdi bana yani. Yani ya ölmeyi istetti bana ya. Yani öleyim de kurtulayım dedim ya. Haşa Allah'ım affet beni ya Rabbim. Çok bunaldım, çok sıkıldım bu yüzden. Neyse Allah'a emanet olun.